Dinimizde selamlaşma niçin vardır?
Güzel gözüm, şimdi bir insanla karşılaşıyor bir insan. Onun dost olup olamayacağına karar veremiyor. Yani selam dediğinde adam selam diyorsa ben senden dost olabilirim, arkadaş olabilirim. Ben tehlikeli biri değilim, riskli biri değilim, güven verici bir insanım. Sen de güven verici gördüm. İkimiz dostuz, arkadaşız, müminiz. Bu anlama geliyor selam. Selamın ahir zamanda yok olacağını söylüyor Peygamberimiz. Mehdi'nin çıkış alametidir. Selamın yok oluşu, insan arasında selamın kalkması Mehdi'nin çıkış alametidir. Bakın 1300 yıldan beri selam kesintisiz sokakta hakimdi. Kesintisiz. Herkes herkese selam verirdi. İlk defa ahir zamanda 1980'lerden sonra özellikle selam kesildi. Mehdi'nin bir çıkış alameti daha oluşmuş oldu.